Muhammet Yakut'un açıklamalarından e, bize aktarabileceklerin neler, öne çıkanlar neydi? E, bu yayında konuşabileceğimiz neler oldu Muhammet Yakut'la röportajın sırasında? E, diğer kısma sonra geleceğim.
Peki. Ya aslında e, hani yine biz e, adliyelerin e, rezilliklerini, skandalları, kararları e, bir dosya üzerinden konuşmaya başladık. E, o da Ender Saraç'tı. E, Ender Saraç dosyası ile ilgili e, neler olduğuna e, baktık. E, doğrusu öncelikle şunu aktarmak isterim. Burada karışık e, bir durum var. Neden e, karışık bir durum var? E, çünkü e, hani e, iki e, eş arasında e, bir e, husumet var e, uzun dönemdir. E, sonra bir e, çocuğun önce bir okulda, e, M E F okullarında, ardından da e, ÇİM e, e, raporlarıyla, yani Çocuk İzlem Kurulu'na verdiği raporlarla doğrulanan bir istismar olayı var. Tamam mı? Fakat e, bu istismar olayının perde arkası biraz dallanıp e, budaklanıyor.
Evet.
Şöyle ki e, sorunlu bir e, boşanma nedeniyle e, bu işe e, eski eşi e, hani e, çocuk üzerinde bir takım müdahaleler yaptığı da söyleniyor e, hukuk bürosu tarafından. Yani ne kadar inandırıcıdır? Açıkçası ben e, dün akşam e, Muhammet Yakut'la yayına girmeden önce e, Altın Emek Hukuk Bürosu'ndan, yani Ender e, Saraç'ın e, avukatlığını yapan bürodan bir e, bildirim aldım. Bu bildirimde, yani zaten bir gün öncesinde medyada paylaşılmış olan bir bildirimde şu ifade ediliyordu. İşte hem eş hem de çocuk e, bu konunun e, gerçek olmadığına ilişkin ifade verdi tekrardan. Yani önce Çocuk İzlem Kurulu'na e, bir ifade veriyor. E, önce okulda veriyor. Ardından da bu ifadeleri değiştiriyor. Ben de şunu yazdım. Bu durum bana e, çok inandırıcı gelmedi açıkçası. Yani ÇİM raporu çıktıktan sonra, çocuk izlem raporu çıktıktan sonra e, çocuğun e, ve eşin bu ifadeleri değiştirmesi sanki arka planda e, bir başka e, durum olduğuna ilişkin bilgi e, verdi bize dedim. E, şunu e, söylemek gerekiyor. Bu hani artık böyle çok ailelerin falan da karar verebileceği bir durum değil. Yani bu e, artık çocuk e, çocuk izlem mahkemesine ifade verdikten sonra, e, daha önce takip ettiğimiz dosyalardan bunu biliyoruz. Artık bu bir kamu davasına dönüşüyor.
Evet.
Bana göre e, hani e, eşler birbirlerine karşı çocuğu buralarda kullandılarsa da Şunu e, söyleyelim yalnız e, biz e, izleyicilere. E, çocuklar bilmedikleri şeyleri anlatmıyorlar. E, çünkü çocukların böyle bir hayal dünyası yok. Yani özellikle cinsel e, istismar meseleleri üzerinden e, burada ne olduğunun e, e, açıklanması gerekiyor. Çünkü e, daha önceki e, avukat, yani hanımefendinin avukatlığını yapan kişi bu konuya ilişkin çok ciddi e, bilgiler vermişti ve bu bilgilerin bir kısmını da paylaştık. Dolayısıyla şimdi bu bilgilerin e, yine söylüyorum, çocuk izlem raporu çıktıktan hemen bir gün sonra tekzip edilmesi çok inandırıcı ve e, çok dürüst durmuyor benim e, şimdiye kadarki izlenimlerimden. Ha e, burada çocuk meze yapıldıysa bile bu çocuğun aileden alınması gerekiyor.
Evet.
Bunu net olarak ifade ediyorum. E, dolayısıyla burada e, kusurlu, burada çok sıkıntılı bir durum var. Neresinden bakarsanız bakın. E, daha fazla bunun üzerine e, konuşmak gerekir mi? Bence yargıya intikal ettiği için daha fazla konuşmak gerekmez. Bundan sonra dosyayı izleyeceğiz, davayı izleyeceğiz, e, avukatların ne söylediğine bakacağız. E, buralardan da e, bir e, savcılık e, makamının e, ve sonrasında da mahkemenin kurduğu hükümleri değerlendireceğiz elbette. Ancak e, Muhammed Yakut'un tabii burada anlattığı mesele bu konularda e, biraz avukatlık bürosuyla da anlatıldığı için e, çok daha ciddi bir takım yerlere gitti mesele. Neden? Şimdi aylardır e, şunu ifade ediyoruz. Yani bilhassa Ayhan Bora Kaplan yakalandıktan sonra Türkiye'nin her bir tarafında e, bir yargı çamuru var. E, yargı çamuruyla beraber dosyalar kapatılıyor ve dosyaların kapatılmasında etken olan yargı dışında da başka müesseseler var dedik. Nedir bu?
Evet.
E, adli tıp kurumları gibi. Nedir bu? Emniyet e, kurumu gibi. Ya da daha böyle özel kendine e, münhasır avukatlık kurumları gibi. Bu zincire, yani suçla yargı, e, hukuk büroları, emniyet ve adli tıp arasındaki zincire iyi bakılması gerektiğini e, ifade ettik. Şimdi yani karşımıza e, çıkan avukatla ilgili ya da avukatlık bürosuyla ilgili, Altın e, Mirmir'le ilgili e, Muhammed Yakut'un anlattıkları doğrusu günümüzün e, dosyalarıyla, günümüzde olan bitenlerle çok örtüşüyor. Yani e, neden e, bir avukatlık bürosu, Muhammed Yakut'un iddialarından yola çıkarak ifade ediyorum elbette bunu, e, ki e, daha önceki dönemlerde de şunu ifade edelim, e, bir takım e, aynı kişilerin, aynı avukatların medyada farklı durumlar üzerinden e, belli sıkıntılarının olduğunu da okuyoruz, görüyoruz. Çok yıllar öncesi mesela Fadıl Akgündüz dosyasına bakmak gerekiyor.
Evet, evet.
Burada, tamam mı? Burada e, hani e, şu ifadeleri çok önemsiyorum. E, üstüne üstlük e, geçtiğimiz hafta bir dekolteli avukat savcılık ofisinden bildirirken, ağır ceza terör savcısının ofisinden e, bildirirken, yani ben hiçbir biçimde kaybetmem ifadelerini, e, en azından kaybetmem, öğrenirim ifadelerini kullanırken. Şimdi burada da iddia şudur ki hakimler ve savcılar e, etkilenmek için bu avukatlık e, bürosunda yine böyle e, e, savunmaya yönelik değil de e, hakim ve savcıları başka yerlerden etkilemeye yönelik e, bir takım böyle emek sömürüsü yapıldığına ilişkin e, bilgilerin olduğunu, çok fazla kişinin yazdığını ifade ediyor Muhammed Yakut. E, e, bunda e, çok bu davanın arka planına baktığımızda da Ender Savaş, e, Saraç davasından söz ediyorum. Buraya da baktığımızda buranın çok da şaşırtıcı olmadığı açıkçası görülüyor. Çünkü e, böyle e, kamuoyunun e, algısını tamam mı, tepe taklak edip işte bir gün e, sonra yandaş gazetelerde manşete çıkıp haberlerle filan olan biten ortadan çok kalkmıyor. Daha çok kamuoyunun, toplumun daha çok e, kafasında soru işaretleri kalıyor ve olay çetrefilleniyor. O nedenden ötürüdür ki söylediğim gibi her e, burada bu noktadaki bu kısır döngüye e, bilhassa e, yargı üzerinden bakmak gerekiyor artık.
Ee, aslında şu anda Türkiye'de mevcut bütün bu olaylara yargı üzerinden bakmak gerekiyor ama önce bu yargıdaki krizi aşmak lazım tabii. Ee, geçtiğimiz haftalarda hepimizin bildiği gibi A Y M ile yargı arasındaki o sert tartışmayı ve sürtüşmeyi hala e, devamlılığını koruyor hatırlayacağınız gibi. Şimdi Erk, e, şunu sormak istiyorum. Bir kere Muhammed Yakut senin programında bu üçüncü yayının e, çok önemli açıklamalar yapıyor hakikaten.
Hı hı.
Çok önemli isimlerle birlikte. E, bu elindeki bilgi ve belgeleri Türkiye'deki yargıya ulaştırmak için herhangi bir adım atmış mı? Yani kendisi tamam kriminal bir kişilik Türkiye açısından ama bunu e, aracı yoluyla veya işte başka bir şekilde ulaştırmayı denemiş mi? Böyle bir şey geçiyor mu, geçmiş mi aklında?
Ya e, şöyle, bunun için ayrı bir böyle e, savcılık e, hani suç duyurusuna falan gerek var mı bilmiyorum. Çünkü e, bir süredir kamuoyunun çok gözü önünde e, olan kişiler bunlar. E, e, doğrusu biz gazeteciler de öyleyiz. Yani e, hani kamuoyu e, buralardan bir e, bilgi e, havuzuna sahip oluyor. E, dolayısıyla biraz da buralar artık böyle savcıların e, üzerine düşen vazife e, diye e, görüyoruz yani meseleyi.
E, ben e, bizzat bir suç duyurusu yaptı mı yapmadı mı bunu bilmiyorum ama zaten yapılan, şunu söylemek istiyorum, her program e, e, izleyiciyle buluşan, kamuoyuyla buluşan her bilgi bir suç duyurusu oluyor aynı zamanda. O nedenle buralardan bir e, iddia e, kurulması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü iddialar çok önemli gerçekten de. E, benim önemsediğim e, iddialardan birisi de şuydu. E, aslında böyle yine eski figürlerle ilgili ve çok fazla anlatılan figürlerle ilgili de bir e, iddiada bulundu e, Muhammet Yakut. E, Bereket Öner var işin içerisinde. İşte Koray Öner var, eski emniyet müdürü. Levent Onuk var, Ankara Gücü yöneticisi. Dolayısıyla bunların böyle yine illegal işlerde birlikte olduğuna ilişkin bir takım e, bilgileri e, söyledi. E bu da şaşırtıcı olmaz. Neden şaşırtıcı olmaz? Geçtiğimiz hafta Ankara Gücü Kulüp Başkanı'nın bile içinde bulunduğu durumu biz gördük. Yani buralarda hani e, bu kişilerin nasıl e, zengin olduğunu, A K P'liler tarafından nasıl bir e, zenginleştirildiklerini, sonrasında bu ilişkilerin arka planında nasıl karmaşık durumların ortaya çıktığını yirmi, yirmi iki senedir e, tanık oluyoruz ve görüyoruz. E, bu isimler de yani e, bir biçimde Mehmet Ağar'a bağlandığını iddia ediyor ve e, ortada da e, doğrusu e, fotoğraflar, kimi belgeler e, görünüyor. E, o nedenlerden dolayı bu mesele de çok şaşırtıcı olmaz. Yalnız buralarda şunu da ifade etmek istiyorum. Sanki e, yargıda ilginç e, bir e, savaş var dedik ya, yani başından beri. Evet, bu savaş var ama bu savaş böyle sanki kurbanlar da istiyor, biliyor musun Lale? Yani e, hem de böyle e, üst düzey kurbanlar istiyor.
Doğru.
Yani Mehmet Ağar gibi kurbanlar istiyor. E, bunu da ifade e, etmek gerekir. Yani buralardan bakalım ne olacak önümüzdeki günlerde, buralara da bakmak gerekir. E, bunun ötesinde şöyle bir notlarıma e, bakmak istiyorum. Yani benim e, bu noktada beni en çok ilgilendiren ve aslında e, bir süredir de araştırma yaptığım konular olduğu için e, bunu söylüyorum. E, tabii yargı meselesini konuştuk. Yargı meselesinde yine hani ben iki gün önce bir haber yapmıştım. E, bu habere ilişkin, bu haberin bir noktasındaki Bakırköy Adliyesi'ndeki bir e, başsavcı üzerinden konuştuk. E, ben geçtiğimiz haftalarda Sezgin, yani geçtiğimiz günlerde Sezgin Baran Korkmaz'ın e, işte iki, e, bir savcı, yanında eşi, bir avukatla beraber ki <laughs> bu avukatın da e, Mehmet Ağar'ın avukatı e, Alp Nane olduğunu ifade etmiştim. Bir e, mağazaya gönderilip Sezgin Baran Korkmaz tarafından büyük, yüksekçe bir alışveriş yaptırıldığını e, ifade etmiştim. Tutanaklarda da e, ilginç noktalara işaret etmiştim. Çünkü dosyanın, yani bu alışverişin arka planının tutanakları da elimdeydi. E, burada alışveriş konusunda bir karışıklık çıkmıştı. Alışverişin e, üzerine biraz fazla alışveriş yapılmıştı. E, mağaza müdürü e, bunun üzerine savcıyı aramıştı. E, savcı da hani e, iddiaya göre, yani yargı e, hani e, yargı içerisindeki kişilerden aldığımız iddiaya göre hem bir tutanak vardı, yani olayın, Beymen'deki olayın arka planını anlatan, ama bir, bir yandan da yargıdan gelen bilgiler vardı. E, Sezgin Baran Korkmaz mağaza müdürünü neden arıyorsun, beni Ankara'da rezil ettin diye arayıp küfürler etmişti, tepkiler göstermişti ve e, bu böyle bir biçimde de emniyete intikal etmişti. Emniyete intikal ettikten sonra emniyette hiçbir şey yapılmamıştı. Yine Mehmet Ağar'ın burada bir e, müdahalesi olduğu ifade ediliyordu.
Hı.
E, arkadan da e, bu mağaza müdürü arkadaş ısrarlı davranmıştı. Çünkü tehditler e, devam etmişti. Sağda solda anlatıyorsun, e, seni çok kötü yaparım ifadeleri, küfürler kullanılmıştı. Bunun üzerine Bakırköy Adliyesi'ne, o meşhur uyuşturucu dosyalarının da kapatıldığı Bakırköy Adliyesi'ne bir müracaatta bulunmuştu. Dosya, dosya numarası, savcı imzası, savcı, her şey, tarihi, olayın şekli, normal bir savcılık e, iddiası gibi e, anlatıldığı halde, ifade tutanağına bu şekilde geçtiği halde bu dosya buharlaşmıştı. Bu dosyanın buharlaşmasında da yine e, S K içerisinde bu alışveriş e, meselesinde olan e, savcının ve onun ötesinde de şu anda Adalet Başkan e, Bakanı yardımcılığı yapan Hasan Yılmaz'ın birlikte karar verip Bakırköy Savcı, e, Savcılığını aramaları ve buradaki başsavcıya ulaşmaları e, ve bunun sonucunda da bu dosyanın sisteme girmemesini anlatmıştık. E, bu e, başsavcı üzerine e, Muhammet Yakut yine dedi ki bu kişi de Beymen'den değil ama bu sefer Vakko'da e, alışveriş yapar ve uyuşturucuyla ilgili dosyaları da kapatmıştır dedi dosya söyleyerek. Bunlar benim için gerçekten e, önemli noktalardı dün akşam itibariyle Lale.
Evet, müthiş gerçekten. Ee, çok önemli şeyler. Aslında belki hani medyatik isimlerden farklı olarak senin ortaya çıkardığın çok önemli noktalar bunlar. Çünkü inanılmaz bir örgü, bir ağı anlatıyor bu anlattığın isimler.
Ya ben şunu söyledim Lale, bak. Ben lütfen izleyici, kamuoyu şuna dikkat etsin. Tamam mı? Ee, bir kere daha bunu aktarmak istiyorum. Şimdi çok güzel. Yargıdaki çürümeyi tartışıyoruz. Tamam mı? Adliyeler üzerinden tartışıyoruz. Ee, onun ötesinde savcılar üzerinden tartışıyoruz. Hakimler üzerinden tartışıyoruz. Ama anladığımız kadarıyla bu işler buraları aşmış. Burada bir zincir var. Bu zinciri bir kere daha söyleyeyim. Suç örgütü ya da suç örgütleri, e, emniyetin içinde olduğu kişiler, e, avukatlar, çantacı diye tabir ettiğimiz avukatlar, hakim ve savcılarla çeşitli yollarla, işte o dekolteli gibi zaman zaman, zaman zaman rüşvet iliş- ilişkileri içerisinde bu dosyaları çözmeye bu yollarla çalışan avukatlar e, ve bunun ötesinde işte böyle işlere müdahale eden derin e, güçler olduğu sürece e, ve yargının başını tutmuş, atamaları yapan kişiler bu işlerin içerisinde olduğu sürece, çok açık konuşuyorum. <coughs> Bu işlerin böyle rüşvet ağının çözülmesi çok mümkün değil. Çünkü burada e, tek tek kişilerden ziyade bir havuz görüyoruz. Rüşvet havuzu görüyoruz. Yani burada bir organizasyon ve bu organizasyon içerisinde de e, rantın, paranın paylaşıldığı bir durum görüyoruz. O nedenlerden ötürü buraya lütfen kamuoyu bu gözle e, baksın. Bu gözle baktığında çok büyük bir resmi görecek. Yani e, hani e, Bakırköy Adliyesi'ndeki savcılar dışında da ya da hakimler dışında da, yani bu şunu söylemek adettendir. E, namuslu ve ahlaklı olanları e, elbette e, tenzih ederim, bu durumun dışında tutarım ki sayıları da oldukça fazladır. Ancak e, bu işin içinde olan savcı, hakimlerin ötesinde buralarda bir havuzun olduğunu ne yazık ki görüyoruz. E, kirliliğin büyük olmasının, kirliliğin e, çok da e, anlamlı ve çok da e, içinden çıkılamaz bir noktada olmasının e, göstergesi de bu havuzdur Lale.
Anladım. Ee, şimdi bir de tabii e, yayın sırasında yaşananlar da çok merak ediliyor. Sen e, yayın e, bittikten sonra izlenmiş halini de yayınladın.
Ya biz ya aslında <chuckles>
E, ne oldu? Bir de onu açıklarsan çok seviniriz.
Ya aslında zaman zaman hani ben e, böyle stüdyolarla e, çalışıyoruz. Profesyonel de bir stüdyoydu doğrusu çalıştığımız stüdyo. Benim e, Yani teknik ekibim de bu işleri e, iyi bilen e, bir ekip.
Evet.
E, ancak yani tabii ki yayından önce, öğleden önce başlayarak çok fazla kontrol yaptık. Yani e, hani e, bunu söylemeye bile gerek yok. Dosyaların üzerinde çalıştığımız gibi teknik altyapıya da baktık ama hiçbir sıkıntı yoktu. Fakat yayın başlar başlamaz e, hani e, Muhammed Yakut'un sesinde bir sıkıntı olması elbette kafamızda bir saldırı mı oldu yayına acaba e, kaygısını yarattı.
Evet. Öyle zannediyorum. Şimdi bugün de e, öyle hava...
Evet. Bunu, bunu çok bunu çok bilmiyoruz.
Evet.
Yani bunu, hani e, bu konuda net bir şey söylersem çok doğru olmayacaktır. Ama yani teknik kapasitemiz e, böyle bir yayını kaldırmanın çok üstündeydi. E, fakat e, yayına başladığımız gibi, hani bir kere daha söyleyeyim, testleri, denemeleri yaptığımız halde yayına başladığımız gibi e, böyle bir şeyin olması elbette kafamızda bir soru işareti e, bıraktı.
Evet. Şimdi bu konuyla ilgili bir soru geldi. Onu da aktarayım sana. Ruhi Taner'den. Ee, Sayın Yakut bir şey söylemişti diyor. Adliyede her katı belli kişilerin avukatları sahiplenmiş diye. Bunu açıklayabilir mi, anlatabilir mi Erk Acarer diye sor.
Ya tabii yani bu aslında e, çok da bilmediğimiz bir şey de değil. Yani şuna bakmak gerekiyor. E, adliyelere başından beri yani yine e, A K P iktidarı e, dönemine gitmek gerekiyor ne yazık ki bu iş için. Yani biz e, yargıda çeşitli yapılaşmaları konuştuk. Yani e, işte iki bin on dört yılına kadar, iki bin on altı yılına kadar Gülen cemaati yargısından konuştuk. E, ama e, geldiğimiz noktada bir türlü siyasi ayak bulunamadı ve A K P e, iktidarı bu ilişkileri elinin tersiyle toplumun gözünün içine baka baka itti ve dedi ki biz en çok cemaatle hesaplaşan partiyiz dedi. Tabii ki inandırıcı değildi çünkü çok öncelerden A K P iktidarının ilk yıllarından itibaren cemaat yapılanmasına çok büyük yol verilmişti ve cemaat yapılanması yargı içerisinde Erdoğan'ın çok istediği kararları almıştı. A K P'nin çok istediği kararları almıştı. Türkiye'nin bugüne taşınmasında çok önemliydi. Siyasi davalarda e, bu iş böyleydi. Ancak e, hani e, iki bin on dört yılından sonra cemaatin etkisinin kırılmak istenmesinden sonra e, e, zannedersiniz ki böyle yargıda pirupak bir durum olacak e, ve her şey e, temize erecek. Hayır, öyle olmamış. Öyle olmadığı gibi e, dosyalardan da bu çok net anlaşılıyor. Neden e, çok net anlaşılıyor? Bir, e, siyasi taraftan anlaşılıyor. Yani yine tarikatlara, cemaatlere, vakıflara peşkeş çekilmiş adliyeler. E, hak yolcusundan e, işte Süleymancısına, menzilcisine kadar bir karar verme mekanizması oluşturulmuş. E, ama e, daha e, kritik bir şey de olmuş.
Bilhassa suç dosyaları üzerinden ya da çökme dosyaları üzerinden e, bir rüşvet yapılanması, bir para kardeşliği de e, kurulmuş. Yani işte birilerine e, tehdit et, birilerinin açığını bulmaya çalış, sonra CİMER'e yazı yaz. CİMER'e yazı yazıldıktan sonra e, bu, bu, bu e, yazının muhatabının cemaatçi olduğunu söyle. Yargıyı bu şekilde harekete geçir. Sonra emniyetle beraber çökme operasyonları yap ve malları devreye. Şimdi e, buralara baktığımızda aslında bu grupların, yani bu çökme operasyonlarının özellikle içinde kimler olduğunu gördüğümüzde e, yargının da böyle kat kat parsellendiğini, e, hem e, bu noktada işte bu e, rant kaynaklarını sömürenler e, ve e, dini sömürenlerle beraber acayip bir yere dönüştüğünü görüyoruz. Yargı bugün böyle bir yere dönüşmeseydi zaten e, Bakırköy Adliyesi'nde biz uyuşturucuyla kapatılan dosyaları konuşmazdık. Ya da işte Antep dosyasına baktığımızda mesela önemli kritik Antep dosyalarından birinin içerisinde yine FETÖ e, soruşturmasındaki FETÖ çökme operasyonları dosyasındaki kritik isimlerden birinin Erdoğan'ın avukatı Doğan İnal olduğunu görmezdik. Söylenen tam olarak budur. Yani parsellemek çeşitli gruplar tarafından, e, çeşitli cemaatler tarafından budur. E, yargıda bugün e, itibariyle işte Pelikan grubunun temsil ettiği İstanbul grubunun olduğu herkes tarafından malumdur. Ve buralarda e, bu işlerin e, e, altyapısında neler olduğu da yine herkes tarafından biliniyor, medyada da anlatılıyor ne yazık ki. Yani adliyelerin kat ve kat parsellenmesi de bu anlam taşıyor. Ankara Adliyesi'ne baktığımızda e, durumun yine çok parlak olmadığını görüyoruz. Yani şu soruyu şu soruyu sor, sormak gerekiyor elbette.
Evet.
Yani Ayhan Bora Kaplan'ın dosyaları niye kapatıldı? Yani? Hani e, bir Yüksel Kocaman'a bakalım. Yine e, tekrar diyorum bunu defalarca ama hani böyle en başından beri işte bütün FETÖ e, soruşturmalarının kahraman başsavcısı e, nasıl e, kapattı Ayhan Bora Kap, e, Kaplan dosyalarını ve hangi saikle kapattı? Bunlara bakmak gerekiyor elbette Lale.